Asayiş haberlerimizde sürdürüyoruz değerli izleyenler. Van İl Jandarma Komutanlığı göçmen kaçakçılarına nefes aldırmıyor. JASAT tarafından yapılan operasyonda Gevaş ilçesinde on bir şüpheli düzensiz göçmen organizatörü yakalandı.
Van İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı jandarma dedektifleri göçmenlere yönelik operasyonlarını sürdürüyor. Ekiplerin hedefinde Gevaş ilçesi vardı. Gevaş Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı JASAT tarafından göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti suçlarının engellenmesi ve Van İl genelinde bu suçu organize eden şahısların tespiti ve yakalanması için harekete geçildi. İstihbari çalışmalar neticesinde Gevaş ilçesinde ikamet etmekte olan ve göçmen kaçakçılığı suçunu yüksek meblağlar karşılığında organize eden on bir şüpheli yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki günü icra edilen eş zamanlı operasyonlar neticesinde yakalanmıştı. Devam eden soruşturma çerçevesinde son olarak göçmen kaçakçılarına finansal ve lojistik destek sağlayan bir şahıs da yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihinde yapılan operasyon neticesinde yakalandı. Gözaltına alınan şüpheli sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak Van Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi.